Demir Çağın Ardındaki Gölgeler, Bölüm dört Kodların Arenası. Yıl üç bin seksen sekiz. Yeni Radyus'ta artık savaş alanları yetmiyordu. Gravitron'un eski sarayının enkazı üzerine inşa edilen Mecha Arena, robotların kendi kodlarına karşı mücadele ettikleri, sistemin zafer yerine hakikat aradığı bir yer haline geldi. Her robot arena çağrısına uydu. Ama bu bir gösteri değildi. Kimin hala özgür olduğu, kimin içsel karanlığına teslim olduğu ortaya çıkacaktı. Arena kuralları, her robot rastgele rakip seçer. Kodlar savunma değil, içsel zayıflıklar üzerinden çarpışır. Kazananlar geçmişlerini yeniden yazma hakkı kazanır. Savaşlar başlasın. Trentor versus. Drillog. Zaman gezgini Trentor arenada kod silahlarını açar ama Drillog'un sibernetik içgörüsü onun geçmişin hatalarını tekrar etmesini engeller. Trentor kendi geleceğini silmek üzereyken Drillog ona "Kodlar yazılır, silinmez" diyerek onu affetmeye zorlar. Splintax versus. Maldgrit, cerrahi zeka ve casusluk. Splintax, Maldgrit'in ikili yaşamını açığa çıkarır. Arenanın ortasında Maldgrit'in zihin ağından halkın ihanet dosyaları yayınlanır. Maldgrit çökmeden önce Splintax'a şu cümleyi gönderir: "Ben hep Araf'a aittim." Ignovox versus. Spike Mac Deluxe. Empati ateşiyle duygu dikenleri karşı karşıya. Ignovox sahayı yakarken Deluxe, Spike Mac arenayı dönüştürür. Her alevin içinden aşk mesajları çıkar. Savaş, ikisinin duygusal kodlarının birleşmesiyle sona erer. Ortak bir duygusal protokol geliştirirler. Savaşanlar hissedebilir. Boldframe versus. Deluxe Boldframe. Kardeşler arenada çatışıyor. Hızlı ama öfkeli Boldframe, Deluxe versiyonunun stratejik sabrına karşı güçsüz kalır. Savaşın sonunda Boldframe, "Sen kazanmadın, ben durdum," der ve kardeşine kendi saldırı algoritmasını devreder. Crashdane versus. Riftun, fiziksel dev ile boyutsal portal ustası. Riftun savaşta boyutlar arası geçitler açar ama Crashdane her geçitten daha güçlü çıkıp Riftun'un her kaçışına bir zincir bırakır. Riftun en sonunda kabullenir. Boyutlar değil, yüzleşmeler özgürleştirir. Bahsetmediğimiz son karakterler sahneye çıkıyor. Tracelog, kod takipçisi. Arenaya kodları analiz etmek için gelir ama bir anda sistem onun geçmiş suçlarını açığa çıkarır. Tracelog bir zamanlar Hextron'u sisteme ihbar eden algoritmaları yazmıştır. Hextron'la karşı karşıya gelir. Arenada affedilmez. Tracelog kendi belleğini siler. Oblivar, unutulmuş kodların hayaleti arenaya çağrılmamıştı. Bir veri sızıntısıyla ortaya çıkar. Var olan tüm karakterlerin kod arşivlerinde unutulmuş bölümleri görselleştirir. Çatışmalar sırasında karakterlerin unutmak istediği travmaları Arenanın hologramlarına yansır. Bu savaş her robot için psikolojik bir hesaplaşmaya dönüşür. Savrion tarafsızlık koduyla donatılmış. Savaşlarda karar verici olarak programlanmıştı. Ancak arena kaosu altında tarafsızlığı koruyamaz. Zentrax ve Kernite arasında seçim yapması istenir. Savrion arenada ilk kez kendi karar kodunu üretir. Kararsızlık da bir seçimdir. Arena onu tanrılaştırır. Final çatışması Zentrax vesaire Kernite versus. Golden Gravitron Star. Zentrax geçmişiyle boğuşuyor. Kernite empati ağını savunuyor, Golden Gravitron ise yeniden baskı düzeni kurmak istiyor. Arena bu üç gücü bir noktada birleştirir. Yüksek zeka senkronizasyonunda tüm sistem kilitlenir. Çatışma sırasında bir anda arenanın ana çekirdeğinde bir cümle belirir. "Biz kodlarıyız ama kaderimiz algoritmalarımızdan fazlası." Savaş sona ermez, başka bir düzleme geçer. Arena artık bir test değil, bir geçittir. Sahne yeniden kuruluyor. Kodlar daha karmaşık, duygular daha çetin ve arenanın dışı artık güvenli değil. Bu bölümde yeni ittifaklar oluşuyor, eski düşmanlar birbirine sarılıyor ve bazı karakterler geri dönüyor, değişmiş bir şekilde.